Muhteşem Cuma, harika Perşembe, Mega Eylül, en uzun gece indirimlerini beklemenize gerek yok. Global Ekspress nokta com'da her gün mega, her gün çılgın ve her gün muhteşem fiyatlar sizi bekliyor. Son teknolojik ürünlerden en trend kıyafetlere, şıklığınızın tamamlayıcısı aksesuarlardan sağlıklı ve güvenli anne bebek ürünlerine, süpermarket, pet shop ve daha birçok ürün benzersiz fiyatlar ile global ekspress nokta com'da. Siparişlerin para iade garantisiyle en hızlı ve güvenli bir şekilde adresinde. Ayrıca tüketiciler en uygun fiyatlı ürünü satın aldıkları gibi satıcı mağazalarda düşük komisyon oranlarımız sayesinde ürünlerini tüketicilere daha uygun fiyata sunma avantajı sağlayabiliyorlar.
İster alıcı ol, ister satıcı.
Diğer kargo firmaları ile beraber P T T kargo avantajı sunuyoruz. Üstelik uygun gönderim ücretiyle.
Bitmedi.
Mağaza sahiplerine ücretsiz reklam desteği, ücretsiz S E O hizmeti ve tüm e-ticaret süreçlerinde profesyonel ekiplerimiz hep yanında. Ayrıca EasyGo ödeme sistemi sayesinde ödemelerin hızlı bir şekilde hesabında. Global Ekspress nokta com kaliteli alışverişin en avantajlı adresi.